Herkese merhaba bitki sever dostlarım. Hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz bitkinin saksı değişimini yapacağım. Ee, Singonyum e, olarak anılır. E, melek kanadı ve okbaşı bitkisi olarak bilinir. Evet, bu e, sarmaşık türünden bir bitki, e, yetiştirmesi ve çoğaltılması oldukça kolay. Saksı değişimi zamanı çoktan geldi geçiyor çünkü kök düğümü başlamış bir durumda ve gördüğünüz gibi kökleri sıkışmış. Köklerini bir e, rahatlatmak gerekiyor. Evet, e, bu bitkinin e, genel bakımı hakkında kısa bilgiler vereceğim. E, sarmaşık türünden boyunu uzar. Boyunu uzadıkça, yani şu şekilde aynı diğer sarmaşıklarda olduğu gibi boyuna uzadıkça bitkinizi ilkbaharda budayarak bitkinizin daha sağlıklı yetişmesini sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz bitkiler budandıkça daha hızlı ve sağlıklı gelişirler. Hem böylelikle bitkinizi de tekrar budadıklarınızı saksının dibine alarak daha sağlıklı, daha güzel formda bir saksı elde edebilirsiniz. Evet, bunda birden fazla kökleri mevcut. Bu bitki de bakımı kolay olan bitkilerden. Diğer eğer sarmaşık türü daha önce baktıysanız bu bitkiye de rahatlıkla bakarsınız. Direkt güneş ışığından hoşlanmaz. Odanın az ışık alan yerlerinde dahi rahatlıkla yetiştirebilirsiniz bu bitkiyi ama gün ışığından faydalanırsa da daha sağlıklı, gösterişli yapraklara sahip olursunuz. Kış ayında havaların soğuması ve sonbahar gibi bu mevsimlerde sulamayı azaltarak bu parmağınızı daldırdığınızda üst tarafı kurumaya başladığında sulama yapmalısınız. Ama yazın ise, yani kışın toprağı kurumaya başladıkça sulama yapmalısınız. Yazın ise toprağı nemini kaybetmeye başladığı zaman sulama yapmalısınız. Bu da diğer bitkiler gibi nemden hoşlanıyor. Onun için yapraklarını fıs fıs yaparak bitkiyi teşvik edebilirsiniz. Yapraklarında toz olmayacak. Yapraklarını önlü arkalı ben bu şekilde siliyorum. Evet, şimdi nasıl bir topraktan hoşlanır bunu anlatacağım. Sulamasını anlattım. Nasıl bir mekandan hoşlanır onu da anlattım. Saksı değişimini yapacağım ve toprağını anlatacağım. Toprağı kesinlikle bahçe toprağı, ağırlaşmış, sertleşmiş, içinde taşlar olan sert bir toprak olmamalı. Ee, iyi bir drenaj e, yapabilen bir toprak olmalı. Yani suyu bünyesinde tutmayan bir toprak. Bu nedir? Ben e, torf, e, perlit, e, bazen de çam kabuğu kullanıyorum bitkilerimi. Özellikle bu sarmaşık türlerine kullanıyorum ve e, bitki oldukça bundan hoşlanıyor. Evet, şimdi saksı değişimimi yapacağım.
Ee, bu bitkiyi ben e, BİM marketinden almıştım. Uygun bir fiyata gelmişti. yirmi beş T L gibi bir fiyata satın almıştım. Evet, saksıma biraz toprak alıyorum. Çoğaltılmasını anlatacağım. Ee, bitkiyi çoğaltmak da kolay. Ee, yapraktan çoğalmaz. Ee, kök yöntemiyle çoğalır veya çelik yöntemiyle. Evet, gördüğünüz gibi kökleri oldukça sıkışmış bir durumda. Ee, çok da fazla, e, zorlamadan, e, köklerini açmaya çalışacağım. Biraz gevşetmem gerekiyor. Bunu da ikiye keseceğim. Evet. E, şimdi şöyle, e, bu ana daldan tekrar yeni filizler verdiğinde o dalları keserek de üretim yapmak mümkün. Şimdi birazdan göstereceğim. Önce bir toprağını bir gevşetmek istiyorum. Çok fazla sıkışmış. Birden fazla kök varsa kök yöntemiyle de üretim yapabilirsiniz. Şimdi burada iki kökten fazla var. Ben kök yöntemiyle çoğaltacağım çünkü kış mevsimindeyim. Ee, en iyi üretim zamanı bahar mevsiminde olur. Çok da zorlamak istemiyorum. Evet. Ve şu şekilde. Evet. Kestim. Bitkiyi biraz rahatlatmak gerekiyor. Çok sıkışmış. Evet. Şu şekilde. Şimdi kestiğim yere tarçın süreceğim. Bu bitkinin daha hızlı ve çabuk toparlanmasını sağlar. Evet, şimdi, e, toprak karışımımı hazırlamıştım. Yine, e, çok büyük olmayan saksılar tercih etmeliyiz. Bu ideal. Şu şekilde.
Ve tekrar toprağımdan döküyorum. Havadar, geçirgen, besin değeri yüksek topraklar kullanmalısınız. Yılda iki kez gübreleme yapabilirsiniz. Evet, çok fazla sıkıştırmak istemiyorum. Evet, birinci saksımız hazır şimdi. Sulamayı da anlatacağım. Nasıl yaptığımı ben ilk dikimde. Ee, bu saksıya bu gelmez. Kökleri çok uzamış. Başka bir saksı alacağım. Evet, şu şekilde. Çok büyük saksılar tercih etmemeliyiz. Bitkilerimiz rahat etmezler. Aynı bir beden büyük ayakkabı e, giydiğimiz gibi düşünün bitkiler de. Kökü e, saksıyı sarmalı. Ondan sonra da bitki güzel e, gelişim göstermeli. Eğer saksı büyük olursa bitki sadece kök için çalışır ama yaprak veya e, filizlenme e, geç olur. Evet, şimdi hafifçe sabitliyorum parmaklarımla. Biraz daha toprak istiyor. Ben bazen e, kestiğim eski e, eskiyen yapraklarımı, bitkilerimin yapraklarını atmıyorum. Toprak karışımıma kullanıyorum. Zamanla toprağın içinde çürüyor ve güzel bir torf oluyor. E, bitkimizin toprağını destekliyor. Evet, şimdi e, bu bitkimi de diktim. Ve şimdi oda sıcağında dinlenmiş su ile e, sulama yapıyorum. İlk sulamayı mutlaka toprağın her tarafı ıslanıp drenaj deliklerinden çıkıncaya kadar sulamayı yapıyorum. Ondan sonra da e, toprağı kurumaya başladıkça sulama yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık bu kadar sulama yeterli. Evet, açılan yerler varsa da hafif şöyle sabitliyorum. Tabağında kesinlikle su bırakmıyoruz. Bu çok önemli bir konu. E, bitkilerimizin kökleri çürür, sürekli suda kalırsa.
Evet, siz de bu singonyum veya melek kanadı olarak bilinen bitkiyi seviyor musunuz? Sizde de var mı bu bitki? Ben çok seviyorum. Yaprakları ışığı gördükçe farklı tonlarda oluyor. Çok güzel oluyor. Çok beğeniyorum. Evet, bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Takipte kalın çünkü paylaşımlarım olacak. Evet arkadaşlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.